Diyale İl Meclisi resmi oturumlara katılmayan üyelerine ağır para cezaları getiren kararıyla disiplin ve hizmet kalitesinde devrim yapmayı hedefliyor. Diyale İl Meclisi Başkanı Ömer El-Kırvi, meclisin resmi oturumlara katılmayan üyeler için yeni bir para cezası kararı aldığını açıkladı. Karara göre devamsızlık durumunda üyenin maaşından 500 bin dinar, geç kalma halinde ise 250 bin dinar kesilecek. El-Kırvi bu adımın üyelerin oturumlara tam katılımını ve vatandaşların hizmetle ilgili konularının yakından takip edilmesini sağlamayı amaçladığını belirtti.
فرض أو قطع مبلغ 500 ألف.
İl Meclisi, üyelerin denetim ve yasama sorumluluklarını etkin şekilde yerine getirmesi ve halka daha iyi hizmet sunulması amacıyla dikkat çekici bir karara imza attı. Oturumlara katılmayan üyenin maaşından 500 bin, geç kalan üyenin maaşından ise 250 bin dinar kesilecek. Amaç ise tam katılımı sağlayarak meclis çalışmalarını daha verimli hale getirmek.
Kararsa halk tarafından olumlu karşılandı. Vatandaşlar kararın doğru bir adım olduğunu ancak etkin şekilde uygulanması gerektiğini vurguladı.
كثيرا نسمع يعني المجلس محافظة يشرع قوانين اللي تخص.
İl meclislerinin zaman zaman devamsız üyelerle ilgili kararlar aldığına tanık oluyoruz. Ancak bu kez Diyale İl Meclisi kararlı adım atmış görünüyor. Oturumlara katılmayan üyelerin maaşından doğrudan kesinti yapılacak. Bu elbette yerinde ve gerekli bir karar. Yeter ki gerçekten uygulansın. Çünkü bazı üyelerin meclis salonlarından çok sosyal medyada boy gösterdiği açıkça ortada. Uygulanabilir bir yaptırım sadece Diyale için değil, diğer il meclislerine de güçlü bir mesaj niteliğinde olabilir.
Bazı kesimler meclis üyelerinin medya ve sosyal medyada daha fazla yer aldığını, meclis çalışmalarına ise gereken önemi vermediğini belirterek siyasi çekişmelerin geride bırakılıp Diyale halkının yararına kararların alınması gerektiğini ifade etti.
طبعا قرار صعب ونتمنى يتفعل.
Alınan karar son derece yerinde ve cesur bir adımdır. Temennimiz tüm meclis üyelerinin siyasi çekişmeleri bir kenara bırakarak toplantılara katılması ve Diyale'nin gerçek ihtiyaçlarına odaklanmasıdır. Artık komisyon değiştirme ya da yeni komisyon kurma gibi oyalayıcı gündemler değil, halkın günlük yaşamını etkileyen hizmet eksiklikleri konuşulmalı. Güvenlik durumu kabul edilebilir seviyede olsa da hizmet alanında ciddi bir gerileme yaşanıyor. Bu kararın sadece kağıt üzerinde kalmaması, tüm üyelere eşit ve istisnasız şekilde uygulanması Diyale için önemli bir dönüm noktası olabilir.